Neden yaptın bunu Vildan?
Zafer. Evliymiş.
Bak, eğer en kısa zamanda istifa edip bu şehri terk etmezsen buralarda yaşatmam seni, bilesin.
Sıradan olur her şey.
Reyhan da bu evin gelini.
Yas tutar kalbim,
Ömrüm oldukça o kızı gelinim olarak kabul etmeyeceğim Ethem.
sebebi belirsiz.
Ne istiyorsunuz benden? Bu evde de kalmayacağım artık. Hepiniz derin bir nefes alın.
Reyhan!